Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bozok. Bundan sonra uzun zamandır istediğim bir şey yapacağım. Elimden geldiğince sizlerle Airsoft'la ilgili videolar paylaşacağım. Daha çok vlog tarzı olabilir. Çünkü öylesi daha kolayıma geliyor. Vakit bulmam çok zor video yapmak için. Şimdiden söylüyorum. Yani biraz seyrek olabilir. Türk Airsoft camiasına bir şeyler paylaşmak istiyorum. Böyle farklı bir şeyler olarak Almanya'da yaşıyorum. Almanya'dan belki biraz farklı gelebilecek olan karşılaştırmalar yapabiliriz. Türkiye'de Airsoft, Almanya'da Airsoft. İki tarafta da oynadım çünkü. Türkiye'de doğma büyümeyim. Son on bir yıldır burada yaşıyorum. Belki farklı bir şeyler çıkar ortaya. Sizler de beğenirsiniz umarım. Daha çok sizlere sanırım buradan sesleneceğim çünkü evdeki en sakin yer altı metrekarelik bodrum. Şu an için öyle. Belki ileride başka bir şey yapabilirim. Bu kadar laf yeter. Şimdi de yarınki oyun için hazırlık vakti. Sizlere daha çok buradan sesleneceğim. Şu an gözüken o. Ee, bizim apartmanın alttaki bodrum katı. Burada altı metrekarelik ufacık bir bodrumum var. Bütün Airsoft'la alakalı eşyalarımı da maalesef buraya tıkıştırmak durumundayım. Biraz orayı göstereyim size. Böyle başlayalım ilk videomuza. Evet, ilk olarak ekipmanlarımı taşıdığım case'im. Hafif alüminyum malzemelerden yapılan, Türkiye'de yapı marketlerde bulabileceğiniz tarzda bir ürün. Gayet hafif, tam ağırlığını bilmiyorum gerçekten ama sanırım yani maksimum iki kilo civarı bir şeydir. Boş ağırlığından bahsediyorum. Bir ekstra olarak tekerlek aldım. Bu da sanırım otuz kiloya kadar yük taşıma kapasitesi olan bir şeydi. Şöyle indirelim. Ön tarafına böyle bulabildiğim anı olacak şekilde stickerları yapıştırdım. Şunu bir arkadaşım benim için çizmişti. Burada bir kilit karşılıyor öncelikle bizi. Almanya'da Airsoft oynuyorsanız ne kadar önemli bir şey ekipman taşırken. Şimdi sanırım açılışımızı yapıyoruz. Bütün ekipmanlarım bunun içine sığıyor. Şöyle bir ışıklandırma yaptım kendimce. Burada yedek şarjörlüklerim var. Son seferinde bayağı bir acele çıkmıştım oyundan. O yüzden ne varsa içine attım. Yarın için tekrar hazırlık yaptığımdan burayı birazcık dağıtacağız. Sizlerle beraber isterseniz bunun içinde neler var ona bakalım. Şimdi size bunun içine ne kadar ekipman sığdırabildiğimi göstereceğim. Ha, benim için en önemlisi şu: hepsini tek parça halinde taşıyabilmek. Çünkü bizde yani genelde gittiğim oyun alanları park yerinden biraz uzakta oluyor. Sürekli arabaya gidip gelmek de istemiyorum. Bir şeye ihtiyacım olduğunda. O yüzden olabildiğince eşyayı tek seferde taşıyıp tek parça halinde de geri getirmek istiyorum. Böyle bir e, sistem kurdum kendimce. Şöyle mesela önce bir kaskla başlayalım. Ha, bu arada ekipmanı da tanıtayım size. F M A marka kaskım var.
Ee, GoPro için burada ekstra power bank var. Sonra Kydex holster'da bir adet S A R dokuzum var. Evet. Vest'im var. Bu vest'ten ben de aynısından üç farklı renkte var. Neden? O kadar iyi çünkü. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Bunu Milsim Airsoft Shop'tan alabilirsiniz. Hamsi abiye tekrar teşekkürler. Mass Tactical e, markası altında üretilen vestlerden bu. Model altmış bir on sekizdi. Böyle bulabilirsiniz Milsim Airsoft Shop sayfasında. Daha sonra daha böyle kapsamlı bir ekipman videosu yapabilirim. B B loader'ları da aynı şekilde cırt bant yaptım. Hoppa. Böyle bir belt sistemim var. Çoğunuz zaten böyle bu tarz ürünleri kullanıyordur. İçe e, cırtlı bir tane kemer takıyorsunuz buraya. Bunun cırtlı yüzeyini üstüne geçiriyorsunuz. Şu an o takılı değil. Göstermelik yapalım bir şey burada. Bu şekilde Cobra belt. Böyle bir sistem yaptım kendimce. Bunu da aynı şekilde Mass Tactical sayfasında bulabilirsiniz. Yine daha önceki oyun başka oyuncakla götürmüştüm. Başka tüfek. Onun magazinini de buraya öylesine atmışım. Böyle. Bir adet A K S yetmiş dört U Zenitco modlu. Zenitco Rus silahları için parça üreten bir firma. Bu arada bu Almanya'da birçok oyun alanında zorunlu. Off zone'daysanız bunu namlunun önüne takmak zorundasınız. Yedek bir adet kulaklığım daha. Kalaşnikov'un yedek magazinleri. Geri kalan yeleğin üstünde zaten. Yedek bir adet askı, tüfek askısı. Bir adet Odin Loader. Tornavida seti, ufak tefek tamir gereçleri. Dummy bir adet gece görüş. Evet böyle. Şimdi bunun içindeki rezilliği temizleyip yarın için bir hazırlamam gerekiyor.
İşte burası da benim gizli airsoft üssüm. Burada kendimce bir tamir yeri yaptım. Şuraya şöyle bir ışık monte ettim. Prizler falan. İşte yedek parçalar, şu bu. Şu an üstünde çalıştığım bir adet projem. Şöyle dönünce burada kendi yaptığım bir adet kalkarım var. Bunu göstermek isterim aslında. Şöyle bu spor salonlarında bulunan zemindeki matlar var. Onlardan yaptım bunu. Hafif olmasını istiyordum. Gayet de hafif. Hatta biraz daha detaylı göstereyim bunu size. Gayet hafif taşıması. Bir de şöyle göstereyim. Arka tarafı böyle. Şuradan rahatça bırakabiliyorsunuz. Şuraya kol geçiriliyor. Buradan kol geçiyor. Burada böyle bir tutamaç yaptım. Böyle bir şey buldum. Power bank olarak kullanılabiliyor. Şurada U S B'si var. Strobe yapabiliyor. Yani böyle flash şeklinde patlayıp göz alıcı şekilde iç mekanda falan. Bayağı da güçlü. Bu böyle strobe yapıyor. Bilmiyorum kamera ne kadar algılıyor, gösteriyor ama yani bayağı güçlü. Burada da böyle patch duvarı yaptım. Böyle basit Ikea battaniyelerinden bir tane aldım. Açtığım takımlarla, şunlarla, bunlarla patch değişirken bunları buraya söylüyorum. Mesela bu Border War oyununda Brezilya'dan gelen bir ekip vardı. Adamlar gerçekten Brezilya'dan geldi Border War <laughs> oyunu için. Bu patch'i oradan birisiyle değiştim. Bizim takım patch'ini verip bunu almıştım. Burası ile ilgili şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Fazla bir şey yok zaten. Bu kadar ufak bir alanda olabilenin en iyisini yaptım elimden gelen. Şimdi arabayı yükleyeceğim. Neden şimdi? Yarın oyun ama şimdiden yüklüyorum çünkü sabah direkt arabaya binip gitmesi daha kolay oluyor. Giyinip çıkıyorum. Sabah bunlarla uğraşmaktan daha iyidir. Akşamdan hazırlıyorum hepsini. Pillerimi doldurdum. Şimdi arabayı yükleyelim. Ondan sonra gidip yatalım.
Burada şu an başka ekipmanlarım da var. Mesela yedek olarak yanıma aldığım Scorpion'um var. Scorpion için ayrı setup'ını kurduğum bir bestim daha var. Yedek olarak ne olur ne olmaz çünkü. Siz de biliyorsunuz. Burada yine size bahsetmiştim. Burada gri olanı. Güzel olan. Şu öndeki panel cırt olduğu için değiştirebiliyorsunuz bunu. Ben başka bir chest rig'in panelini alıp buraya taktım. Sonra burada Scorpion'um var. Bunun içinde Scorpion ve bir Glock daha var. Hepsi buna sığabiliyor. Yedek magazinleriyle beraber. Önce bu emniyet için kullandığım lastik. Arabasından ayırıyorum. Arabayı bu şekilde katlayıp bagajın içine ve en son sandığı. Bütün ekipman sığıyor böylece. Her şey hazır yarın için. Öncelikle madem yoldayız taşımadan bahsedeyim. Almanya'da Airsoft için belli bir yasal düzenleme yok. Şu şekilde yok. Airsoft ateşli silahlar kanununa dahil bir şekilde. Yani bu şu demek: taşıma, bulundurma, kullanım ateşli silahlar kanunu neyse ona göre muamele yapılıyor Airsoft'ta da. Yani gerçek bir ateşli silahınız varsa bunu mesela atışa, poligona gidiyorsanız gittiğiniz yol boyuncaki sürede arabanın bagajında kilitli vaziyette durmak zorunda. Kilitli ve anında kullanıma hazır olmayacak şekilde. Airsoft da aynı şekilde. Bagajda kilitli, pilleri ve şarjörü takılı olmayacak. Mesela olur da beni yolda bir polis durdurursa yapmam gereken de şu: arabamda airsoft silahları taşıdığımı söylemek, polis memurunu bilgilendirmek gerekiyor. Çünkü çok şükür şimdiye kadar e, diğer Avrupa ülkelerindeki gibi Airsoft'u, Airsoft'u gerçek ateşli silahlardan ayıracak özellikte kozmetik görüntü istenmiyor. Yani bu şu demek: mesela Portekiz'de el kundağı kabzası, yani e, dipçiğin bir bölümü ve namlu e, fosforlu yeşil renkte olmak zorunda. Yani bu bildiğiniz Nerf silahları vardır işte, o sünger şeyleri atanlar.
Onun gibi bir görüntü. Hani biz Airsoft'u mış gibi yapmak için yaptığımız için, hani askermiş gibi, polismiş gibi yaptığımız için biraz bu Airsoft'un doğasına karşı aykırı böyle bir e, boya. Ve Almanya'da Airsoft tıpkı e, Amerika'daki gibi on dört yaşından itibaren. Ama şu şekilde oluyor bu. on dört yaşında direkt Airsoft'a başlayamıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Katıldığınız organizasyonlara velinizden izin belgesi getirmeniz gerekiyor. Ve kullanabileceğiniz Airsoft silahlarının gücü iki yüz F P S civarında olmak zorunda. Yani bu sıfır nokta beş joule. Almanya'da joule değeri üzerinden ölçülüyor Airsoft'ların gücü.
Aufgelegt, ja, damit jeder sehen kann, dass ihr raus seid. Danke. So, Friendly Fire, der Schütze geht. Wenn ich blau bin und er auch, er aber siebzig Meter vor mir sitzt, ich treffe ihn, ja, welches auf den gegnerischen Spawn draufdrückt und merkt, dass die Leute nicht mehr vernünftig rauskommen und anfangen rumzuheulen. Mindestens. Es gibt vier. Ja. Ich werde es natürlich so versuchen, dass wir alle vier. Dieses Team bitte selbstständig zurück. Ihr habt hier die Spawns aufgezeichnet.
Evet, oyun bitti. Tam sonuna doğru yağmur başladı zaten. Oyun içi videosunu maalesef kısa tutmak zorunda kaldım. Çünkü kamerayla ilgili ufak problemler yaşadım. İlk elin günahı olmaz diyelim. İlk videomuz böyle olsun. Bir dahakilerde artık daha detaylı başka şeylere, başka konulara gireriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın.